Gençler, trigonometrik fonksiyonlar karma kısmına devam edelim. Burada birazcık zor, ona dikkat edin. O merkezli birim çemberde POA açısı alfa olmak üzere alan PO'nun alfa türünden eşitini yazınız. Birim çember olduğu için burası nedir? 1. Bura nedir? 1. Biz bu alanı bulmamız için bize ne lazım? Yükseklik lazım. H. Kabul mü? Şimdi şöyle baktığımda alfanın karşısında burada en önemli noktalardan biri 1'i de kullanmaktır. Alfanın karşısı belli. Ben bir de karşıyı arıyorum. Bir de ne var? Hipotenüs var. Karşı bölü hipotenüs bana neyi hatırlatırdı? Sinüs alfa h bölü 1. O zaman h'ım ne oldu gençlik? Sinüs alfa. Tüm üçgenlerin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2, yani taban 1, yükseklik h bölü 2. H gördüğüm yere de sinüs alfa yazarsam cevabım sinüs alfa bölü 2 olur. Diğer sorumuz. Şekildeki O merkezli birim çemberde POA açısı alfa olduğuna göre AH'ın alfa cinsinden eşiti bunu. Bakın bizden istediği yer bura x. Ben buranın tamamının ne olduğunu biliyorum. 1 olduğunu biliyorum. Bana ne lazım? Bura lazım. Doğru mu? Oraya A dedim. Şuraya da 1 birim dedim. Şimdi şu üçgende alfayı kullanabileceğim bir özelliğim var. Ne? Alfanın komşusu belli, hipotenüs de belli. O zaman diyorum komşu bölü hipotenüs bana aklıma ne getiriyor? Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüstü. Kosinüs alfa komşuda A var. Hipotenüste ne var? 1. O zaman A gördüğüm yere ben ne yazarım? Kosinüs alfa. A ile x'in toplamı neydi? 1. A gördüğüm yere kosinüs alfa yazdım. X eşittir 1. X eşittir 1 eksi kosinüs alfa oldu. Benden de AH istediği için cevabımız ne oldu? 1 eksi kosinüs alfa oldu. Diğer sorumuz. Geldik buna. Şekildeki AK doğrusu O merkezi birim çemberi A noktasında teğettir. KOB açısı alfa olduğuna göre K noktasının apsisini soruyor. Yani K noktasının apsisi demek şuraya kadar olan yer demek. Bu yüzden istediği yer şurası x. Ben buranın da 1 olduğunu biliyorum. Şuranın 90. Alfa ise z'den alfa olduğunu biliyorum. Burada ne var? Şöyle bakalım. Alfanın komşusu belli, karşısı belli. O zaman ben komşu bölü karşı deyince aklıma ne gelir gençlik? Kotanjant alfa gelir. O zaman kotanjant alfa komşu ne? X. Karşı ne? 1. Benden de x istediği için cevabım ne olmak zorunda gençlik? Kotanjant alfa olmak zorundadır. Diğer sorumuz. Şekildeki TA doğrusu O merkezi birim çemberi A noktasında teğettir.
MTOA açısı alfa olduğuna göre AOT, alan AOT'nin alfa türünden eşitini bulunuz. Alan AOT bana bu üçgenin, dik üçgenin alanını istiyor. Bura 1. Bana ne lazım? Şu yükseklik lazım. H. Soru benden H çarpı 1 bölü 2 istiyor. H'ı bulmam için alfanın karşısı belli, komşusu belli. Karşı bölü komşu bana neyi verir? Tanjant alfayı. Tanjant alfa karşıda h, komşuda 1 var. H gördüğüm yere tanjant alfa yazabilirim. O zaman tanjant alfa çarpı 1 bölü 2'den alanımız tanjant alfa bölü 2 olur. Diğer sorumuz. Şekildeki AB doğrusu O merkezli birim çembere P noktasında teğettir. Teğet olunca bura dik. MPOB açısı teta olduğuna göre AD'nin teta türünden eşitini bulunuz. Yani şurayı istiyor benden. Birim çember olduğu için x, şura 90. 90 teta alfa, bakın 90 alfa ise bura teta. Şu da birim çember olduğu için 1. Şimdi teta'nın olduğu yerde karşı belli, hipotenüs belli. O zaman ben burada neyi uygularım? Sinüs teta eşittir 1 bölü 1 artı x. Kabul mü? Benden istediği şey AD x istiyor. Yer değiştirelim. 1 artı x eşittir ne diyelim? 1 bölü sinüs teta. Şununla yer değiştirdim. 1'i buraya atalım. X eşittir 1 bölü sinüs teta eksi 1. Payda eşitlersem bura ne olur? Sinüs teta. 1 eksi sinüs teta bölü cevabımız sinüs teta olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.